Merhaba arkadaşlar. Yasal uyarıyı gördünüz. Mustafa Yılmaz diyor ki ne aldın ne sattın bize göster diyor. Daha önce gösterdim arkadaşlar. Bilmiyorum, işlerim iyi gitmedi. Kötü şeyler yaşadım. Ama bu konuda çok talep geliyor. O yüzden hesabımı göstermek istiyorum. Bende iki tane hesap var. Birisi hanımın adına, birisi benim adıma. Bu hanımın hesabı. Bu hesaba yazın 40 bin lira yatırdım. Fakat milletin beni çarpması sonucu o parayı çekip borçlara yatırdım. 40 bin ana parayı çıkardım. Yazın 8. ayda 40 bin yatırmıştım. O Şubat'ta 56 bin olmuştu. 40 binini geri çektim. Ondan sonra karım kalsın dedim. Fakat açgözlülük var ya, çabuk zengin olacağız diye. Bakın arkadaşlar, kredi sözleşmesi de 40 bin. 40 bin liralık kredi sözleşmemiz de vardı. 16 bin bende vardı. 10 bin de kredi kullandım. Benim hisseler tepe takla geçince bu para arkadaşlar 5 bin liraya düştü Mart'ın başında. Şu an toplam menkul büyüklüğü 8200 lira. Yani bu çıkışta parayı 2700 lira falan arttırmışız. Ama işte hesabımı gösterdiğim zaman yanlış anlaşılacak. Niye? Mesela beyazı pek tasvip etmiyorum. Çünkü beyaz uzun süredir yatıyor ama ben ısrarla tutuyorum bu 500 lotu. İleride iyi olacağını düşünüyorum. Ama millet istiyor ki 3 günde zengin olsun. Ben ise bu hissenin işte 1 yılda 2 yılda da 3-4 kat olsa bana yeter. Ya da %50 de gitse %100 de gitse yeter. Ne zaman 10 bin liralık kredi aldım. 16 binde vardı. 26 bin. Bir baktım 5 bine düşmüşüz. Yani çünkü satıp kredi de kapatıyorsun. Geri aslında 25 binden 15 bine gelmiş oluyor hesap. 10 bin gitmiş oluyor bizim paradan. Dolayısıyla videolarımda yaşadığım acılardan çıkardığım dersleri söylüyorum. O yüzden diyorum ihtiyaç olmayan bir parayla yatırım yapın. Şey yapmayın, kredi kullanmayın. Çünkü düşüşe yakalandığınız zaman daha çok zarar ediyorsunuz. Kendi paranız olmadığı için tutamazsınız. Tuttukça yük büyür, zarar büyür. O yüzden bunu tecrübe ettiğimiz için söylüyoruz. İşte oylum aldık, Anel aldık, Sekur aldık. Arkadaşlar şöyle yapayım. Bakın alışları da böyle atıyorsunuz. Bu böyle yazıyorsunuz buraya.
Anlatabiliyor muyum? Bu Sasa oluyor. Bakın 8.86. Şimdi bakın benim alışım ne diyor? Bakiyeniz diyor 600 lira kalmış diyor. Kredi almama izin vermiyor. Ne hikmetse anlamadım. Diyor ki 600 liralık alış yapabilirsin diyor. Evet, 600 lira kaç tane gelir? 50 lot mu gelir? 100 lot olsa 50, 60, 70 lot deneyelim. Evet, 620 lira yetecek mi? Ona da izin vermez. Ona izin verdi. 70 lot alış yaptık, yazdık. Şimdi biz bu şekilde hesabımızı gösterdiğimiz zaman ne alıyoruz ne satıyoruz. Adamlarda var 50 bin, 100 bin, 3 milyon, 5 milyon. O kadar konuşuyorsun. Para nerede diye dalga geçiyorlar. Böyle istiyorsanız böyle bu hesabı yayınlayayım. Onlar da dalga geçsin. Sıkıntı yok. Alıştık dalgaya da, küçümsemeye de, hor görmeye de. Kimse kimsenin içini bilmiyor. Dışarıda paran nereden demesi kolay. Evet, durum bu. Elimizdeki yükselmesini umduğumuz hisseler bunlar. Analiz ettiğimiz 40 hisse. Kendini bilmez geri zekalı cahiller hisse pazarlıyorsun diyor. Bu hisselerini 600 lot da mı aneli pazarlayacağım size? 100 lot sekur var. 100 lot da mı hisse pazarlayacağım size? Allah ıslah etsin diyorum. İzlediğiniz için sağ olun. Hiçbir hisse yatırım tavsiyesi değildir.